Selam arkadaşlar, bugün Hello Neighbor Alpha 1'deyiz. Mobildeyim ama haberiniz olsun, animasyon sadece. Tam bize bir bakıyor. Neymiş yani, continue diyeyim. Animasyonumuz bitti. Bir tane yöntemim var. Benim yöntemim.
8.
Da bir dakika. Mayın manı. Ay, direkt geçeyim animasyonu istediğim.
2.
Heh, değil. Şöyle bir anahtarımız. Tam böyle bir anahtarla başlıyoruz oyuna. Bayağı da tatlış. Open diyorum hemen kapıyı. Kapıyı açtım. Uyuyayım hemen. Evet, tamam, oyunumuz başladı şu an. Benim bir yöntemim var. Efsane bir yöntem. Adamı bug'a sokuyoruz bölüm boyu.
Geliyor.
Yok olmadı bak. Tam yakalasın. Yakalayışı da böyle bayağı fena.
Ödülü kazanan yarışmacımız.
Televizyona gitmediyse iyi. Ve oldu. Abi benim yok. Şimdi arkadaşlar, bunun kesinlikle yerinde durması lazım. Bak çok iyi bir bak. Direkt kapıya adamı fena yapıyoruz. Adam öyle bir bug'a giriyor ki bizi görmüyor bile. Tam adamı kesinlikle bug'a soktum. Tamam. Bug'a soktuk arkadaşlar. Allah, bug'a soktuk. Şurada bir anahtar olacak. Levyeyi bulduktan sonra bu kapıyı, levyeyi bulup o exit'i açacağız, öyle açılıyor o kapı. Yani şey oğlum. Ay. Konu almam lazım. Fena olacak. Gene tren var dedi Nebraal burada. Ama şey. Allah.
Bug'a girmiş. Tam bug'a girmiş arkadaş bu. Bu bizim arkadaş. Bug'a girmiş. Girmiş bu. İnşallah levyeyi alırken görmez diye umuyorum ki işimiz bozulmaz. İşimiz bozulmazsa bölümü geçeriz. Benim derdim zaten bölümü geçmek olacak. Vallahi geçtim. Gel şunu. Tamam, şöyle bir itemimiz. Bir şey gelecek. Yarayacakmış. Tamam arkadaşlar, şu an biz camdan çıkabiliriz aslında. Camdan çıkıyorum hemen diyor. Arka kapıdan girmem lazım. Yoksa görüyor arkadaş. Ve bug'ımız bozulur. Ama
Çok teşekkür ederim.
çalışıyorum arkadaşlar. Yakala diye kaçıyorum.
Diye düşünüyorum. Bu konuda mütevazi olamayacağım.
Vallahi yakalamadı, yakalamadı o.
Mutluyum.
Tam buga soktuk biz bunu. Levye de böyle gözüküyor nedense.
İnşallah bakalım.
Dost.
Kolyeyi aldım.
İşte bizimkinin eski arabası bayağı da güzel. Alfa 2 videosu çektim. Onda var.
Iddialı olmaya ve
Bir dakika arkadaşlar.
devam edeceğim.
Şarjda oynayayım da biraz.
Hiçbir yanı yok.
Bu şarjda oynama olayım.
En yüksek kolye sayısı ulaşmış bir yarışmacıyım.
Tam levyeyi hallettik.
Benim tarzım
Bir tane anahtarımız.
bu ev için yeterli. Bu hafta Özde aldı kolyeyi. Ve içten içe çıldırdım orada otururken.
Lan al.
Çünkü Özde artık hiç susmaz. Hazır Rabia'da yokken dört yerleri de aldım
Tamam. Tamam. Açmadım. Tamam al şunu. Ve buraya açılış var.
Kalbimi yorum yapana kadar kolyeyi alacağım.
Açıldı.
Özde aldı.
Şu üzerine şurayı açıyor. Evet. Bizim
Bekliyorlar.
ya.
İsmini alacak yarışmacılar lütfen.
Lan adam çıktı.
Adam tam arkadaşlar, korkmaya gerek yok. Adam bizi bir ufak böyledi.
Güzel sana göre ördek başı petrol ha?
Sakın. Yuh be!
Kırmızı yakışır.
Arkadaşlar o kadar gelmiştik. Ayıp oldu.
Bu hafta potada iki kişi.
Lan ben zor baga soktum ona.
Yani bir Rabia yok. İkincisi
Lan ben onu çok zor baga sokmuştum.
çocuklar olmazsa ikinizdeymiş.
Yazık oldu.
Alayım hislerini bir ben.
Ya durun arkadaşlar.
Dördüncü pota.
Oyun fena takıldı.
Bu hafta olmadı. Bu hafta yapamadım. Yani bu hafta sıfır konsantrasyon.
Senin grafiğin nedir? Nasıl geçiyor senin için haftalar? Ben hepinizi tek tek takip ediyorum.
Tamam arkadaşlar şöyle.
Sen dördüncü potan ama ödülün 2 mi?
Size girelim.
Ödülüm 2 son 5 haftadır falan girmiyordum potaya. 4 ya da 5 haftadır potada değil.
Tamam arkadaşlar.
İkinci, üçüncü kapatıyordum. Bu hafta çöküş oldu.
Şimdi resmimiz çıktı. New game.
Tuğçe,
Tamam.
Zaten çok kötü gidiyordu her şey.
Direkt oyunumuza yeniden başlayalım.
Dediğim gibi ilk potaya çıktığımda demiştim ve ve her zaman hazırım diye.
Oyunumuz ufak bir takıldı, o kadar.
Demek ki
Ama o kadar gelmiştim ya.
dört potadayım.
Yazık oldu.
Artık yapacak bir şey.
Yakayım sizi.
genelde burada
Uyuyalım. Bir günümüz baş.
gerisinde durduğunuz kombiyle oluşması gereken şeyler kombinleriniz.
Gene bug'ı yapacağım artık.
Ama son derece kombinleriniz hariç
Ben bug'a girdi bence o. İnşallah bug'a girdi diye umuyorum artık.
ben de
Hayır, illa levyeyi bulup o tahtaları söktükten sonra bu kapı açılıyor arkadaşlar.
biraz sorumluluk tarafına götürmez diyorum.
Bayağı sıkıntı bir versiyonu.
Sen hep kendini kandırırsın. En güzel benim, en iyi annem benim, en şahanesi benim, en iyi arkadaş benim, en mağdur arkadaş benim.
Oh be. Tam hızlıca gözde.
Sadece seni ilgilendirir, sadece seni bağlar.
Oh.
Bizi hiçbir şekilde bağlamaz.
Oh yeah.
Ki hoşlanmıyoruz da zaten. Burada fazla bir kaplan
Düşelim şuradan.
ve
Tam açalım kapıyı.
Şefim mesela 2 hafta eksik gördük, şahane giyindim geldi. Son 2 haftanı açıklar mısın?
Yani son iki hafta dediğim gibi bir toparlanamadım, kendime gelemedim. Ama ben de anlamadım ne oldu.
Anlamadım.
Ben anlamadım.
Buraya gelmiş.
Sen anladın.
Kaçırdım.
Almaya geldim
Oh tamam arkadaşlar.
Geçen haftam iyiydi.
Çaktırmadan adama.
Memnun olarak
Adam böyle takıldı. Gene bizimkinin eski arabasını gördüm. Allah. Bu arabayı çok seviyorum. Bak kaldı burada kendi evi var. Bir şey oldu. Şunu bak oluyor. Bu da bizi dövüyor.
Hayat bazen bizim yollara girdiği zorlar.
Olsa. Neyse şuraya. Sen şurada
Keşke kapımızı çalmadan önce hayatımızı verebilsek.
yanlış. Ha, anahtar.
Bağlansak
Canım anahtarım lan.
o an sorsak.
Lan 2 saattir ben seni alacağım diye uğraşıyorum. Heh,
Çünkü
2 saattir bunu alacağız diye uğraşıyoruz arkadaşlar.
öldükten sonra
Maymuncuk da yok ki. Bunu almak zorundaydım. Renkleri uymuyor ama gerçekten de orayı bu açıyor.
başka birinden haberi var mı?
Lan lan.
Anne.
Lan ne oldu öyle? Tam hiçbir şeyimiz yokmuş. Lan yalnız daha kısa sürecek. Şimdi. Heh.
Pantol onarıcı bakım merhemi. Yoğun kıvamlı Bepantol onarıcı bakım merhemi içeriğindeki provitamin B5 ile en kuru cilt bölgelerini bile derinlemesine nemlendirir.
Yuh!
Unutma, her gün yeniden, her gün yeniden. Bepantol uzmanlığıyla cildinize hayat verin. Olgunlaşan meyveler, taş değirmen.
Lan ne oldu öyle? Arkadaşlar saymıyorum. Aynı yere gelince görüşürüz.
Nemlendirici bakım sırları.
Şu an geldik arkadaşlar. Onun Ay geldi le.
Geldi.
Nerede? La! Ananı satayım, gömdü lan beni.
Sular gitti.
Gömdü.
Hani şuram olur başım dikildi.
Gömdü.
Şey oldu ben ağrımıyor da.
Gömdü.
Şöyle bir şey şuradan bir şey yapıştı bilmiyorum Kimse benimle ilgilenmiyor.
Göndü. Oyun da kapandı.
Sağlığı için gördüklerinizin ötesi.
Bu kadar mı?
Nereye ya?
Tamam arkadaşlar, bu kadarmış. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.